Milli Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada Ermenistan şimdi de Tovuz bölgesindeki ateşkesi ihlal ederek bir kahraman Azerbaycan askerimizi şehit etti. Ermenistan ateşle oynamayı derhal kesmeli ifadelerini kullandı. Milli Savunma Bakanlığı sosyal paylaşım sitesi Twitter hesabında yaptığı paylaşımda Yukarı Karabağ'ı hukuksuzca işgal eden Ermenistan, şimdi de Tovuz bölgesindeki ateşkesi ihlal ederek bir kahraman Azerbaycan askerimizi şehit etti. Şehidimize Allah'tan rahmet, tüm Azerbaycanlı kardeşlerimize başsağlığı dileriz. Ermenistan ateşle oynamayı derhal kesmeli ifadelerine yer verdi. ABD Ankara Büyükelçiliği, ABD Sevilla haritasının hukuki bir öneme sahip olduğunu düşünmemektedir. ABD'nin Ankara Büyükelçiliği, Yunanistan'ın sözde karasuları ilişkili Sevilla haritasına ilişkin ABD Sevilla haritasının hukuki bir öneme sahip olduğunu düşünmemektedir dedi. ABD Ankara Büyükelçiliği sosyal paylaşım sitesi Twitter hesabından yaptığı paylaşımda, Amerika Birleşik Devletleri prensip gereği diğer devletlerin deniz yetki alanları ile ilgili ihtilaflarına herhangi bir pozisyon almamaktadır. Sevilla haritasının hukuki statüsü hususunda ABD Sevilla haritasının hukuki bir öneme sahip olduğunu düşünmemektedir. Avrupa Birliği'nin de Sevilla haritasını hukuki bağlayıcılığı olan bir belge olarak değerlendirmediğini görmekteyiz. Deniz yetki alanları hukuka dayalı olarak ilgili devletler arasında varılan mütabakatla karara bağlanmaktadır. ABD iyi niyetli diyalog ve müzakere anlayışı şiddetle beslenmekte, Türkiye ve Yunanistan'ı istikşafi görüşmeleri en kısa süre içinde yeniden başlatmaya teşvik etmektedir ifadeleri kullanıldı.